Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Rusya'dan akıl almaz ifadeler geldi. Tek güvencemiz Türkiye dediler. Rus basını etkili arabuluculuk yapabilen tek lider Erdoğan, tek güvencemiz Türkiye dediler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın girişimleriyle küresel tahıl krizinin çözülmesinin yankıları devam ediyor. Rus basını ve Rus uzmanlar Erdoğan'ın Rusya ile Batı ve Ukrayna arasında etkili arabuluculuk yapabilen tek lider olduğu yorumunda bulundu. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle küresel tahıl krizinin çözülmesinin yankıları sürüyor. Rus uzmanlar arabuluculukta en etkili lider Erdoğan derken Batı basını da Türkiye'nin artan etkinliğine dikkat çekti. Rusya-Ukrayna savaşında dünya için kritik önemde olan küresel tahıl sevkiyatının Türkiye'nin arabuluculuğunda yeniden başlamasına dair yorumlar gelmeye devam ediyor. Rusya geçtiğimiz günlerde güvenlik gerekçesiyle Ukrayna'nın Karadeniz'deki limanlarından tahıl ihracatına izin veren Tahıl Koridoru Anlaşması'nı askıya almıştı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le yaptığı telefon görüşmesinin ardından Moskova anlaşmaya geri dönmüştü. Rus basını ve Rus uzmanlar Erdoğan'ın Rusya ile Batı ve Ukrayna arasında etkili arabuluculuk yapabilen tek lider olduğu yorumunda bulundu. Moskovski Komsomolets gazetesindeki haberde Erdoğan bunu yeniden yaptı. Türkiye Cumhurbaşkanı Rusya'yı tarım anlaşmasına döndürerek dünyada bugün sadece kendisinin Rusya ile Batı ve Kiev yönetimi arasında etkili, hatta çok etkili rol oynayabileceğini bir kez daha gösterdiği ifadelerini kullandı. Batı medyasında da Erdoğan'ın üstlendiği role dikkat çekildi. Business Insider sitesindeki haberde Türkiye'nin savaş boyunca ince bir çizgide yürüdüğüne dikkat çekilip Erdoğan'ın giderek artan etkisine vurgu yapıldı. Haberde Türkiye, Erdoğan'ın kendisine Rusya ve Ukrayna arasındaki krizlerde giderek daha önemli bir bölgesel aktör olarak konumlandırmasıyla tarafları aynı masaya getirebilecek az sayıda ülkelerden biri olduğu ifadeleri kullanıldı.